Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Don't Starve Together'ı nasıl Türkçe yapabiliriz onu göstereceğim. Bunu yapmak için birkaç videoda gördüm. Yani böyle yama falan kuruyorlardı. Buna hiç gerek yok. Artık yok daha doğrusu. Size vereceğim atölyeden şöyle atölyeye gelelim. Don't Starve Together Türkçe dil desteği yazıyor. Buna abone olacaksınız. Altta abone ol, abone ol, abone ol, abonelikten çık falan var, her neyse. Buna abone olmanız tek gereken buna abone olmanız. Oyuna girip oyuna gireceksiniz. Şimdi oynayalım. Adamın hakkını verelim. Çok güzel yapmış. Ben herhangi bir şey görmedim böyle kötü çevirme falan. Çevirmeleri gayet güzel, gayet anlamlı. Nasıl etkinleştirebilirsiniz bunu? Oyuna girersiniz. Oyunda mod yazacak. Oraya giriyorsunuz. Aşağı sağ taraftan yanlış hatırlamıyorsam oraya modlar gelecek. Apply mi? Ya öyle gelecek ya da ön tarafta bir yer gelecek. Orada modlar sıralı olacak. Oradan etkinleştireceksiniz. Onu kendiniz bulabilirsiniz. Şu an aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Bu kadar basit. Buna abone olacaksınız. Ben size bunun linkini de bırakırım aşağıya. Beni kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.